Arkadaşlar merhaba. Ben Atlas Dedektör, ben Samet. Bugün size üretmiş olduğumuz manyotometre cihazını tanıtacağız. Ee, aynı zamanda gradyometre ve X-ultrametre cihazlarımız da mevcut. Ama bugün sizlere manyotometre cihazını tanıtacağız. Ee, aynı zamanda da bir test çekimi yapacağız. Ee, bu cihazın özelliği e, dört metreye kadar e, yer altında bulunan yapıları tespit etmektir. Yani oda, tünel, mahzen ve mezarları tespit etmektir. Bugün de hem cihazımızı e, tanıtma amaçlı hem de test amaçlı bir videomuz olacak. Şimdi dilerseniz e, test yerimize gidelim. Şimdi burada e, böyle bir e, logarımız var. Yani menfezimiz mevcut. Yaklaşık derinliği de e, menfezin bitiş yeri üç üç buçuk belki dört metre civarı. E, buranın görüntüsünü almaya çalışacağız. Arkadaşlar bu cihazın özelliği cep telefonuyla kullanılabiliyor olması. Yani e, hem portatif bir yapıya sahip hem de cep telefonuyla eşleştirip e, program üzerinden çekim yapabiliyorsunuz. E, ücretsiz eğitimlerini zaten veriyoruz. E, şimdi dilerseniz çekimimize başlayalım. Aynı zamanda telefonda ekran görüntüsü alacak. Bunun da videoyu e, canlı görüntüsünü sağ köşeye ya da sol köşeye koyacağız. Oradan izleyebilirsiniz. Şimdi ben evet, ekran görüntüsü başlattım. Cihazımı açıyorum. Arkadaşlar e, programımıza giriş yapıyoruz. Burada gördüğünüz gibi e, seçeneklerimiz mevcut. Gerçek zamanlı tarama, yani canlı tarama, aynı zamanda da yeraltı görüntüleme. Ben şimdi çekimime buradan başlayacağım. Menü tuşuna tıklıyorum. Ee, burada iki iki bir çekim yapacağım. Ee, gördüğünüz gibi çalı çırpılar olduğu için OK tuşuna basıyorum. Şu an eşleştirme yapılıyor. Evet, eşleşti. Şu an örnek al butonunu görüyorsunuz. Ben şimdi çekimime başlıyorum arkadaşlar. Biraz da sıkıntılı bir yer. Hadi bismillah. Şöyle cihazın sesini de açalım.
Arkadaşlar görüyorsunuz algılamamız başladı. Yandaki değerler ee, eksi işte altmış beş, eksi bir vesaireyken e, kanalın üstüne geldiğimiz zaman, yani şu an görüntüyü aldığımız yerde görüyorsunuz değerlerin nasıl değiştiğini. Arkadaşlar kusura bakmayın, çekim alanımızda çok İstanbul şartlarında çok rahat rahat yer bulamıyoruz. Yani bence bu görüntü yeterli bile. Evet. Şu an çekimimiz bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani, e, cihaz algılamayı çok güzel bir şekilde yaptı. Yaklaşık üç üç buçuk metre, dört metre civarlarından. Ee, yani daha ne olsun arkadaşlar. Yani yapı mezar bulmak için e, gerçekten üst düzey bir cihaz. E, bunun üstü cihazlarımız da mevcut. E, yani bizi izlediğiniz için teşekkürler. Herhangi bir sorunuz olduğu zaman bizimle iletişime geçebilirsiniz. E, kendinize iyi bakın. Testi şimdi sonlandırıyoruz. Görüşmek üzere.